İlk hamileliğimde yapıp faydasını gördüğüm şeyler. İlk olarak aktif kalmak. Hamilelik bir hastalık değil ve eğer doktorun da onayladığı bir risk yoksa hareketli olmak gerçekten çok iyi geliyor. Ben 38. haftaya kadar çalıştım ve çoğu gün işe yürüyerek gidip geldim. Tek yön 35 dakika. Buradaki kastım daha önce hayatımızda olan bir aktiflik düzeyini sürdürmek, yeni şeylere aniden başlamak değil. İştahlı biri olmama ve hamilelikte 20 kilo almama rağmen aktif kalmak beni fit tuttu. Doğum sonrası toparlanma sürecinde de çok olumlu etkisi oldu. Kilo, dış görünüş gibi konulara kendimi kaptırmadan zaten böyle şeylere takılmamak da ruhsal anlamda çok iyi hissettirdi. İkinci olarak bilgi kirliliğinden uzak durmak. Güvenilir tıbbi kaynakların dışında fazla bilgi tüketmek yerine temel, herkesçe bilinen konulara dikkat ettim. Çiğ balıktan kaçınmak, alkol almamak, kafein miktarına dikkat etmek gibi. Ama onun dışında şunu yeme, bunu sakın tüketme gibi katı söylemlerden uzak durmak ve her şeyi abartmadan yemek bence en iyisi. Bu tarz kesin ve abartılı ifadeler bence fayda sağlamaktan çok kaygı yaratıyor. Hamilelik zaten başlı başına yeni bir deneyimken bu tarz konuşmalar insanlara bir katkı sağlamıyor ve kendini kısıtlama hissiyle hamileliklerini daha stresli ve panik hormonları salgılayarak geçiriyorlar. Üçüncüsü 80'e 20 kuralı. Hamile olsam da olmasam da genel olarak sağlıklı beslenirim ama canım abur cubur isterse de yerim. Bedeni dinlemek, abartıya kaçmadan hareket etmek ve güvenilir bilgiyle yetinmek ve kendine çok da yüklenmemek.